The people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands up to the sky.
Herkese selamlar efendim. Ben Şef. Bugün sizlerle birlikte alışılmışın dışında bir video ile karşınızdayım. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz iyidir. Efendim bugün sizlere şu an sağ yukarıda gördüğünüz gibi 82.000 tane altınım var. Bugün sizlerle birlikte bütün bu servetimi harcayacağım. 80 tane bugün bu videoda sandık açacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Sizi de pek bekletmiş olmayayım. Öncelikle geçtiğimiz günlerde bir gönderi yapmıştım. Sizden totem önerisi istemiştim ve bir takipçimiz çok sıra dışı bir totemle karşımıza çıktı. En sevmediğin hayvanla en sevmediğin haritaya girip en sevmediğin yerde durup sandıkları aç demiş. Ve ben de cidden bunu çok beğendim. Yani bunu yazarken acaba aklımdan ne geçti çok merak ediyorum. Ve ben de bu totemi arkadaşlar uygulayacağım. Öncelikle şöyle en sevmediğim hayvan benim açık ara tilki. Tilki hiç sevmem. Kasmam da pek fazla. Şöyle en sevmediğim deri kombosu ise şu galiba ya. Bunu hiç sevmiyorum abi, ya da şu mu? Iiii, şuna bak. En sevmediğim kıyafeti ise açık ara kesinlikle bu. Şöyle. Valla leş gibi bir şey yapalım. Ha, evet. Harbiden leş gibi olacak. Şöyle tilkimizi aldık arkadaşlar. En sevmediğim set böyle oldu arkadaşlar. Şimdi isterseniz en sevmediğim haritaya geçelim. Ben genel olarak bakacağım. Yani bütün haritaları seviyorum ama genel olarak oyuncular Savanna Gölleri haritasını sevmiyorlar. Ben de bu videomu Savanna Göllerinde yapacağım. Gördüğünüz gibi yeni ev aldım. Bunun videosunu yapacaktım da maalesef işler kötüye gittiği için bunun videosunu yapamadım. Haritanın en kötü yeri tabiri. Reklam geldi, reklam. Haritanın en kötü yeri biraz bana abartılı geldi ama şöyle göğüslü gezdiriyorum. Abi şurada bir yerde açalım ya. Neyse aynen.
Şöyle rastgele bir yerde açalım arkadaşlar. Bu arada Savanna Gölleri haritası acayip büyük arkadaşlar. Ben bir kere otobüste zamanım geçsin diye bu haritayı oynamıştım. Yani harita bitmek bilmiyor. Abi deniz kenarı şöyle, gerçi bu deniz de <laughs> değil. Evet, şöyle kötü bir yerde arkadaşlar. Bekledik. Açıyoruz ve ilkten böyle uy, ilkten Wild Club derimiz geldi. Aksesuar sonra da boş yani. Wild Club olmadığı için deri alamıyorum. Evet. Arkadaşlar ben başlıyorum. Toplam 84 tane sandık açacağız. Şimdi şöyle bakalım. 4 tane meşe palamudumuz var. Sonra şöyle 250 tane de iksirimiz var. Acaba kaç tane meşe palamudu, kaç tane iksir olacak? Açmaya başlayalım.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Arkadaşlar şu anda sandıktan çıkma olasılığı en az olan şey bana çıkmış olabilir. Gördüğünüz gibi çita çıktı arkadaşlar. Çita bende yoktu. Artık çok güzel bir efsanevi hayvanım olmuş oldu. Vallahi çok iyi oldu. İsterseniz devam edelim. Çitaya efsanevi deri çıktı.
There's things I can't seem to let go, and I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the memories hurt. But I hope that one day I let go. I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that. It hurts bad and I hate when the mood lasts. I move fast and I try hard to move past all the pain, 'cause I'm looking for a bright side in my mind, 'cause you only got one life. Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life, then one time let me hear you sing. Sometimes things will get hard and leave you
Arkadaşlar açtığımız bu 80 sandık içerisinden ilk olarak en iyi verdiği ödülden başlamak istiyorum. Arkadaşlar çita çıktı. Yani 90 elmas değerindeki bir efsanevi hayvanı bana bedavaya çıkartmış oldu. Şöyle hatta onun yanında da efsanevi derisi çıktı arkadaşlar. Yani mükemmel bence. Şöyle kıyafet giymeyelim ya. Şöyle olsun. Başka şuna da gerek yok. Tamam. Gördüğünüz gibi artık çitam olmuş oldu. Çok sevindim. Bir de Vaşa bayağı bir şeyler verdi arkadaşlar. Vaşa nadir deri verdi şöyle. Bir de efsanevi deri verdi. Ben de bu ikisi de güzel. Hem de mistiğim de var. Bir, şöyle iki tane şundan çıktı. Şimdi arkadaşlar isterseniz yeni çıkarttığım hayvan çita ile beraber bir gameplay yapalım istiyorum. Hemen şöyle Antik Mısır'ı seçip bir gameplay yapalım. Hayvanlara göre fazla, hani seviye 2 için konuşuyorum. Bir de bunun tabi seviye 50'leri var. Mesela seviye 1 bir kurta göre hızı gördüğünüz gibi cidden fazla. Çünkü efsanevi hayvan ve bunun bir özelliği olması lazım. Evet. Hangi hayvanı keselim? Şöyle etrafımızda develer var. Haydi o zaman şuradaki deveyi keselim. Yalnız 20 seviye. Hadi bakalım. Yalnız 5 seviye olamadığım için özelliğimi kullanamıyorum. Gel buraya. Öleceğim. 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 Ha. Evet, seviye 3'te olduk. Şimdi var ya şu deve etini alıp 1000 dolara satmak var da işte.
Ankara Caddesi girişi alırsanız hani yukarı doğru yol yaptı.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Videoyu izlediyseniz cidden çok teşekkür ederim. Bu videoda 80 tane sandık açtık. Umarım beğenirsiniz. Güzel günler diliyorum. Görüşürüz. Şefin Kütüphanesi iyi günler diler.